Premium elektrikli otomobil segmentinde pazar karışacak ve bunun sebebi ise B Y D Han. üç milyon dört yüz doksan bin T L fiyatla satışta. B Y D Han'ı tanıyalım.
Arkadaşlar selamlar. Han'ın içindeyiz. yüzde yüz elektrikli. beş yüz on yedi beygir gücünde yedi yüz Newton metre torka sahip otomobil. sıfır yüz hızlanması ise üç nokta dokuz saniye. Aerodinamisinde önemli olan sürtünme katsayısı da sıfır nokta yirmi üç C D. yüz kilometrede enerji tüketimi ise on sekiz buçuk kilowatt saat. Bu da fena bir özellik değil diye düşünüyorum. B Y D Han'ın iki bin iki yüz elli kilogram olduğunu düşünürsek bu yakıt tüketimi gayet başarılı. Güvenlik standartları da gayet iyi. Sürücü ekranı on iki nokta üç inç, dönebilen multimedya ekranı ise on beş nokta altı inç ölçülerinde gayet başarılı. Karma menzili de beş yüz yirmi kilometre. Tabii ki W L T P verilerine göre realiteye bakmak lazım. D segmenti bir araç olarak iki bin dokuz yüz yirmi milimetrede aks mesafesi. Bu da içeride keyifli, konforlu yaşam alanı sağlıyor. Dynaudio diye bir ses sistemi var. Bu otomobil dört çeker bir otomobil B Y D Han. seksen beş nokta dört kilowatt saat batarya kapasitesi. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz D sınıfının iddialı elektrikli sedan modeli B Y D Han'ı? Yorumlarda buluşalım.